Üstünde deniyor.
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti son yıllarda sadece tatilciler ve öğrenciler için değil, hastalar için de gözde. Kıbrıs'ta hastaların yüzde onu yabancı. Eskisi gibi sadece tüp bebek için de gidilmiyor. Kalp ve kanser hastalıklarının tedavisi için de adaya giden çok.
Tatilciler deniz, kum, güneşi için gidiyor, öğrenciler okumak için, hastalarsa tedavi olmak için tercih ediyor Kıbrıs'ı. Sağlık turizmi Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde özellikle son altı yıldır gelişme gösteriyor.
Kalp, kanser, tüp bebek konusu ve plastik cerrahi konusu, bu dört beş konuda çok önemli ilerlemeler kaydettik. Bekleme sırasının olmayışı, yüksek standartta sağlık hizmeti verilmesi ve uygun fiyat avantajı çok önemli avantajlarından, artılarından bir tanesi.
Kıbrıs'taki hastaların yüzde onu yabancı.
Dünyanın kırka yakın ülkesinden e, hasta getiriyoruz e, ama en fazla e, Avrupa ve Orta Doğu ülkelerinden tercih ediliyor Kuzey Kıbrıs.
En çok tüp bebek için geliyor hastalar.
Yüksek standartta kaliteli tüp bebek uygulamalarıyla zaten son on yılda gelişmeye başlamıştı. Yasalara uygun olarak yüksek standartta ve şeffaf olarak yapılması da elbette ki dünyada dünyaya tüp bebek uygulaması konusunda çok önemli bir alternatif sunuyor.
Zaman zaman olumsuz haberlerle anılıyor Kıbrıs. Kıbrıs Sağlık Turizmi Konseyi Başkanı Ahmet Savaşan, Kıbrıs'ta illegal sağlık hizmeti verilmemesi için denetimlerin artması gerektiğini söylüyor.
Sağlığın konuşulduğu bir yerde mutlaka denetimin e, yapılması gerekir. Dolayısıyla da Kuzey Kıbrıs'taki yeni hükümetle birlikte ben sağlık alanında da çok önemli denetimlerin olduğunu görüyorum.
İstanbul'daki polislerin ani gelişen olaylar karşısında daha çevik